Bu oyuna bayılıyorum.
Bu oyuna bayılıyorum.
Bu benim oyunum.
Ben daha çok seviyorum.
Ben hiç sevmiyorum ama hepinizi geçeceğim.
Hepinizi buz küpü yapacağım, göreceksiniz. <laughs>
Buz gibi espriler, espriler yapma arkadaşım.
Boşuna uğraşma, ben hepinizi geçeceğim.
Var mısınız yarışmaya?
Varım.
Ben de varım, hepinizi pişmaniye edeceğim.
Ben varım. Ben de varım.
Hadi başlıyoruz.
Herkes onu yeniden başlatsın.
Ben açtım, hazırım ben.
Hazırım.
Yaşasın, yaşasın, ben kazandım, yaşasın. Yaşasın buz küpü. Oley, oley, ben kazandım, oley. Yaşasın buz küpü. Yaşasın.
Arkadaşlar koşun koşun, turnuva var.
Ne turnuvası?
Ali Hoca buz küpü oyununda turnuva yapıyor.
Vay canına, buz küpü benim oyunum.
Arkadaşlar, bilgisayar oyunu oynayalım mı? Arkadaşlar, bilgisayar oyunu yarışması yapalım mı? Yarış- yarışacağımız oyun çok sevdiğiniz bir oyundan, buz küpü oyunundan seçtim. Bütün arkadaşlarınıza söyleyin. Bu sefer ödüllü olacak yarışmamız. Evet arkadaşlar, buz küpü oyunu başlatıyorum. Herkes kartını göstersin, içeri girsin. Geç. Geç oğlum. Geç. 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 Senin kartın nerede Cengiz?
Hocam kartımı evde unuttum.
Üzgünüm Cengiz, kart olmadan alamıyorum.
Hocam bir kere mahsus.
Kartın nerede Cengiz?
Hocam kartımı evde unuttum.
Üzgünüm, kart olmadan alamıyoruz biliyorsun.
Hocam bu benim en iyi oynadığım oyun.
Keşke getirseydin kartını ama üzgünüm. Kart olmadan almıyorum.
Lütfen hocam bir kere mahsus.
Üzgünüm Cengiz. Keşke bu ihtimali düşünüp kartın yanına geçseydin.
Hocam kartımı evde unuttum. Bir kere mahsus alamaz mısınız hocam? Ama hocam sağlık ocağına gelmiştim. Kartımı evde unuttum. Hocam bu benim en iyi oynadığım oyun. Bir de ödüllüymüş hocam. Bir kere mahsus alamaz mısınız?
Sana izin verirsem herkesi almak zorundayım. Biliyorsun kartlar yenilendi. Kusura bakma Cengiz, haksızlık olur, alamam.
Arkadaşlar Cengiz'e bakın, kartını evde unutmuş.
Hadi ya, Cengiz kartını mı unutmuş?
Cengiz evde kartını unutmuş.
Ah benim taş kafama. Ben kartımı evde unutmasaydım şimdi yarışmada birinci olurdum. Ödülümü alırdım. Facebook'a resmimi koyardım. Ah taş kafama. Bari kütüphaneye gideyim de kimin birinci olacağını göreyim. Hocam kim birinci oldu?
Oğlum kartın yok. Lütfen kütüphaneye geçip bekler misin?
Hocam kim birinci oldu?
Ya oğlum yeter artık. Sana bir gün bilgisayar odasına girme cezası veriyorum. Geç kütüphaneye. Buyur arkadaşım, randevu mu alacaksın?
Şey, bir arkadaşa bakmıştım.
Dur bir dakika. Seni bir yerden gözüm ısırıyor. Cengiz yine mi sen?
Artık bir dakika ceza aldım.
Sana iki gün bilgisayar odasına girmeme cezası veriyorum. Geç kütüphaneye hadi.
Olamaz hocam. Eyvah! Alkış sesleri.
Evet, arkadaşınız Ahmet buz küpü yarışmasında günün birincisi. Arkadaşınızı tebrik ederim.
Bu ödül benim hakkımdı. Kartım olmadığı için alamadım.
Gördün mü Cengiz? Ben kazandım. İyi ki kartın yanında yokmuş. <laughs> Bugün performans serinin son günü. Sen ne yaptın?
Hayır yapamadım. Şimdi bilgi evinde yaparız.
Vallahi benim de çok ödevim var.
Olur, hep birlikte yaparız bilgi evinde.
Tamam. Bilgi evinin açılmasına kaç dakika kaldı?
Bir iki dakika kaldı galiba.
Hadi sıraya geçelim.
Hadi. Hayır.
Arkadaşlar ben cezalıyım, ödevimi yapar mısınız?
Tabii olur.
Niye yapalım ya?
Vallahi ben hiç yapamam. Benim ancak kendi ödevimi yapabilirim.
Valla geçen sene, geçen gün sen ödev yapmıştım. Bir dahaki sen ödev ödev yapmam.
Vallahi ben kendi ödevimi yapabilirim ancak.
Vallahi ben de hiç yapamam.
Arkadaşlar ödevimi yapsanız ne olur ki? Cezalıyım.